Murat Özsoy'la
Neyse ki saat on sekiz oldu da salı akşamının şarjı başladı Fenomen Türk'te. Atalar hocam galiba labaya kadar gitti herhalde. Burada yok kendisi.
Tüm gün bunu bekliyordum ama Tanataları beklemiyordum.
Neyi bekliyordu? Evet, Bilgehan Başkan burada, sesini duydunuz. Kendisi de burada. Salı akşamının şarjı gibi bir salı akşamının şarjı başladı.
Murat Özsoy'la
Bilgehan Başkan, e, yerli ve milli yapay zekamızı duydun mu hiç? Kumru diye bir yapay zeka varmış.
Kumru'yu konuşmuştuk.
Konuşmuştuk değil mi? Viral viral olan şeyleri de vardı, cevapları da vardı Kumru'nun.
Evet. Öyle cevapları mı varmış?
Biraz biraz kıt bir yapay zeka sanki sanki.
Hadi ya.
Şimdi bu e, Türkiye'nin ilk yerli yapay zekası Kumru'yu T Y T'de yüz yirmi soruya e, soruyla imtihan etmişler. T Y T sorusu, sorusu bunlar.
Ee,
Eksi sekiz net yapmış arkadaşımız.
şaka yapıyorsun. E, yani komple kalmış yani.
Evet, biraz geri zekalı bir yapay zeka.
Barajı da geçemedik.
Evet, geçememiş. İlk yerli yapay geri zeka mı dememiz lazım buna?
Öyle dememiz hoş olur gibi.
Yani şöyle şimdi şimdi şöyle yerli ve milli olan her şeye mükemmel demek isteği güzel bir şey.
<laughs>
Hani vatandaşlık bilincidir. Ama bazen de bazı şeylerin daha iyi olmasını engelliyor olabiliriz. Şimdi yapay zeka, bizim yerli ve milli bir yapay zeka yapmamıza gerek var mı? Var. Ama iyisini yapmamıza gerek var. Yani şuna güvenip iş yapılır mı abi?
Kesinlikle.
Ben mesela yerli ve milli diye şu kumruyla bir iş yapacağım ve ondan sonra hayatım kayacak. İyi bir şey mi bu yani? Bunu mu övelim yani? Bence övmeyelim. Daha iyisini yapsınlar. Yani T Y T'de bilmiyorum ben ne yapardım <laughs> bu arada. Ama benden daha akıllı olmasını beklerim bir yapay zekanın.
Ya biz daha iyi sonuç alırdık büyük ihtimal.
Ben T Y T'nin bile ne olduğunu bilmiyorum. Bir, bir tür sınav. Her sene bir sınav çıkıyor. Nedir T Y T sen biliyor musun?
T T üniversiteye giriş sınavı herhalde.
Ee, hiçbir yerinde ü olmayan bir sınav sistemi yani bu. <laughs> T Y T yani. Teğet geçmek gibi bir şey benim için. Senin hiç hatırladığın bir başarın var mı böyle sınavlarda? Mesela ben hiç başarısıyla hatırlanan bir çocuk değilim yani. Şu sınavda şu kadar yaptı.
Ee, benim her karne günü babaannem kapıyı açar ve benimle dalga geçerdi. Çünkü hiçbir zaman eve teşekkür ya da takdir getirmedim.
Hadi ya.
Aynen, tek başarım da şudur. Her zaman e, matematiğim düşük olmuştu. altıncı sınıfta bir gün dedim ki ben bu matematiği yapacağım.
Kafaya koydun.
Sonra sınavda ikinci oldum. Sonra ondan sonra matematiğim yine eskisi gibi devam etti.
Ama sen kafaya koydun yapmışsın sonuçta.
Evet.
<laughs> Önemli olan o. Yani sen şey dememişsin ki bundan sonra hayatım boyunca.
Evet. Hiç demedim bu arada.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Ee, teşekkür, takdir. Oğlum onları ben herkese veriyorlar sanıyordum ya. Allah aşkına.
Ben hiç alamadım abi.
Oğlum takdir almaya ne var ilkokulda, ortaokulda?
Ben alamadım.
İlkokulda da mı alamadın?
Alamadım.
Neyi nasıl alamadın? Neyin birdi mesela? Zayıf mı vardı? Nasıl oluyor?
İşte hep matematiğim zayıf geliyordu.
Teşekkür bile vermemelerinin sebebi ne olabiliyor? Bir mi olması lazım karnende?
Evet.
Ee, bir ortalamaya göre değil mi bunlar?
Evet. İki ya da bir olunca teşekkür alamıyordun.
Neyin bir geliyordu mesela genel olarak?
Matematik.
Matematik başka.
Matematik.
Matematik tamam ama normal bir şey bu. Kafan basmayabilir.
Fen bir de galiba.
Ha. Başka mesela en iyi dersin hangisiydi? En her zaman beş aldığın.
Abi, abi tarih.
Bak mesela zor bir şey. Tarihi biliyor musun mesela? Tarihten beş almak kolay bir şey değil kardeşim.
Hiç de çalışmazdım bu arada. Hoca anlatırdı, ben dinlerdim. Aklımda kalırdı.
İşte bak şurada şunu anlıyoruz. Öğrencilerin bazıları sözel mantıkta işte yani sen tarih seviyorsun ya da sözel sayısal demeyelim buna. Bazı konulara ilgisini çekiyor yani. Öğrencinin ilgisini çeken konular varsa.
E, e, ta- tarih her zaman ilgimi çekmiştir bu arada. Hani savaşa giriyormuş gibi hocayı dinliyordum.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Türkiye'de mesela öğrencilerin e, pek çoğunda vardır tarihi üç, dört yani tarihi öyle beş getirmesi kolay bir ders değil bence.
Evet.
Matematiği anlıyorum yani. Matematik gerçekten bazen o çocuğun kafası kesmiyor, anlamıyor yani. Mantık, düşünce sistemi öyle değil yani.
Ya e, bence matematik de zor bir ders değil. Çünkü üniversitede tamamen öğrenmek zorunda kaldım sonunda.
Ama sevmiyorsun ya başta.
Aynen.
Çünkü sana şeyi veremiyor yani. Bunun hayattaki karşılığını, mantığın önemini, yani o, o hesap kitabı niye yapıyoruz? Bunu veremiyor ince bence.
Ben çarpım tablosu bana ezberlettiriliyorken travma yaşamış olabilirim.
Bence de. Birçok öğrenci de böyledir.
O yüzden o yüzden o yüzden hiçbir zaman yapasım gelmemiş olabilir o dersi bu arada.
Bak enteresan şeye bak. Çok acayip. Yani matematik gibi sayısal sayılarla, yani önümüzde gördüğümüz sayılarla yapabileceğimiz bir şeyi bile ezbere öğretmeye çalışıyoruz yani.
Evet, çok kötü bir şey üniversitede çünkü formülü istediğim zaman görebiliyordum. Böyle bir şey vardı mesela.
Evet. Yani bence zaten bu eğitim sisteminin işte öğrencilere bence geçmemesiyle ilgili bir şey. Öyle olmasa daha farklı olabilir. Yani bizim öğrencilerin de yaklaşımı daha farklı olabilir derslere. Neyse e, yapay zeka Kumru'ya başarılar diliyoruz. İnşallah çalışır bir dahaki seneye <laughs> artık.
Bence ismini değişsinler bir de.
E, ismini bir değişsinler ama ismi kalsa bile bir dahaki seneye artık hazırlansın.
Konunun...
Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la
Fenomen Türk'te Salı akşamının şarjındayız. Bir insan gerçekte, yani gerçekte, gerçek anlamıyla hayatı boyunca sadece beş dost edinebiliyormuş. Yani beş gerçek dostun olabilmiş hayatın boyunca. Bilgehan Başkan.
Abi katılıyorum bu arada ya.
Var mı beş tane? Benim mesela beş tane yok galiba.
Ee, iki üçünü kaybettim galiba ben de çoktan.
Nasıl kaybettin? Öldüler mi bunlar?
Yo.
Sen mi çıkardın hayatlarından?
Yoklar artık işte.
O zaman gerçek dost değillermiş işte.
Belki de.
Yani çünkü gerçek dost...
O zaman hiç mi gerçek dostumuz olmadı?
Bak gerçek dost nasıl bir şey biliyor musun mesela? O iki sene aramadın ya sen. iki sene konuşmadınız ya. İki sene sonra oturduğunda aynı yerden devam ediyorsan gerçek dostsun bence mesela.
Evet. Ha, var öyleleri galiba aynen.
Öyleleri de ama ama tabii dost, gerçek dost deyince aklına ne geliyor? Mesela hiç hayatındaki her şeyini bilen. Mesela bugün bir olay oldu, heyecanlandım ve aradım bir dostun, öyle bir var mı?
Galiba onlar gerçek dost olmuyor bu arada. Çünkü ne zaman böyle heyecanlansam birisini ilk aradığım bir şey olsa ilk ondan hinlik çıkıyor ya.
İşte o gerçek dost değil net.
Aynen. Ben ben onlarla bozdum arayı galiba.
Ama senle heyecanlanan, bak senle heyecanlanan, seni kıskanmayacak, seni aşağı çekmeyecek, seni demotive etmeyecek.
Evet. Var. Var ama uzakta ya. New York'ta.
Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Gerçek dostlar bitti galiba ya.
Gerçek dostluk kalmadı.
Evet.
Ben benim var mı gerçek dostum bilmiyorum yani. Gerçek dost ne demek ya? Şu an bilmiyoruz, bilmediğimiz bir şey.
Ben de bilmiyorum bu arada.
Sosyal medyanın sanal dostluklarını yaşıyoruz yani. Dostum var mı, arkadaşım var mı? Var. Ah, Atalar hocam geldi. Hocam koş, hemen sana bir soru sorayım. Çok önemli. Senin fikrini almak istiyoruz bu konuda. Şimdi diyor ki bir araştırma, bir insan e, hayatı boyunca en fazla beş gerçek dost edinebilirmiş. Senin beş tane gerçek dostun var mı?
Vardır.
beş tane gerçek dost.
Yani hemen aklıma gelen üç dört tane isim var.
Hocam galiba yeni jenerasyonun sorunu bu ya Bilgehan Başkan. Bizim jenerasyonda yok.
Katılıyorum.
Eskilerde var abi. Gerçek dost nedir hocam? Atalar hocam.
Yani gerçek dost e, hayatında her daim, yani ara versen bile o dostluğa e, birkaç ay görüşmezsin ama bir araya geldiğin zaman sanki dün vedalaşmış gibi aynı yerden devam eden, aynı şekilde bakabilen, yani şöyle oluyor, çok insan hayatına arkadaş giriyor.
Heh. Heh, onu dedik bize. Ben de onu söylemiştim hocam.
Belli bir noktada sonra bir kopuş oluyor. Yani istemediğin halde kopuyor. Hala hayatında olan kişiler bence o dost şeyine giriyor. Yani benim var otuz kırk kırk senelik, kırk sene yakın arkadaşlarım da var.
Vay be. Bilgehan Başkan, biz çok yalnızız be.
Ben dertlendim.
Yalnızız kardeşim, bu dünyada yalnızız, bir gerçek dostumuz bile yok. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la
Hocam geçtiğimiz günlerde ben de reklamını gördüm. Bir robot, yapay zekalı bir ev robotu, bir altmış boylarında, insana benzeyen, insan gibi yürüyen, e, üzeri çorap gibi bir şeyle kaplı. <laughs> Yumuşak gözüküyor eklemleri ama sıktı mı da herhalde koparır. <laughs> Yani tuttu mu bir şeyimi, herhangi bir organımızı koparır gibi geliyor bana. yirmi bin dolarmış hocam. E, adı Neo. Gördün mü
Ne?
Ne o?
sen bunu?
E, sanki gördüm.
Hocam robota benziyor genel olarak. Yani siyah bir kafası var. Ee, üzeri çorap gibi, elleri var, parmakları var, ayakları var. İnsan gibi yürüyor. Ee, bunun dışında sesli iletişim kuruyor. Yani yapay zeka ile konuşabildiğimiz kadar, ki bayağı konuşuyoruz. Değil mi? Yapay zeka ile soh- bayağı bayağı sohbet ediyorsun yani.
O kadarsa bayağı iyi.
Ya niye onu öyle yaptın dediği zaman işte ben şöyle yapacaktım da falan diye anlatıyor yani. Bildiğimiz ChatGPT var zaten kafasında. Kahve hazırlayabiliyor hocam. Sabah kalktığımızda kahvemizi hazırlayıp getiriyor, önümüze koyuyor. Evi temizliyor. Mesela videoları var, koltuğun üzerinde çoraplar var, onları alıyor işte içe, iç içe koyuyor bilmem ne. Ben mesela attım oraya yerlere, onları topluyor falan filan. Hatta sehpanın üzerini bile sıyırttırıyor. Oraya ekmek, evet, her şeyi yapabilen bir e, makina.
Toz da alıyor. Villada kullanabiliyor mu acaba villada?
Çamaşır, çama, evet çamaşır da katlayabiliyor hocam, onu da kullanabiliyor. E, kargo teslim oluyor vesaire. yirmi bin dolarlık bir fiyatı var. Amerika'daysan aylık heh, beş yüz dolar, dört yüz doksan dokuz dolar hocam Amerika'da.
Aylık kiralaması varmış. Dün konuştum kardeşimle, yirmi küsür bin liraya geliyor.
Hocam net bir şekilde alırdım ben olsam.
Sigorta yaptırmak gerekiyor mu acaba?
Gerekmiyor hocam.
Hmm.
Şarjını veriyorsun, bitiyor. Ne şey var, ne e, yemek kartı var, ne bir şeyi var. E, çoluğunu çocuğunu görmüyor. Sevgilisi, eşi yok, hiçbir şey yok. Alır mıydın, almaz mıydın?
A- alınır.
Ben net bir şekilde alırdım. Ne diyorsun hocam? Burada var, şu anda var diyelim.
Şimdi robotu alıyoruz, sonra bir de aylık beş yüz
Hayır hayır
Yok.
dolar mı
Ya
hayır hayır.
ödüyoruz?
kiralama yöntemi ya da direkt satın alıyorsun.
Ha, kiralayıp beş yüz dolar da mı kiralayabiliyoruz?
Evet.
Alalım yarın.
Alır mısın sen gerçekten, düşün.
Yani ilk önce bir kiralardım.
Bir bakarsın.
Bir, bir bakardım. <laughs> Kullanışlıysa bir de üst modellerini beklerim. Bir de ilk sürümü almazdım ben. Biraz beklerdim. Birileri kullansın.
Neyini, ney, neyini bekliyorsun hocam? Ne beklentin ne bir robottan? <laughs>
Yani arızaya bağlayabilir, bozulabilir.
Evet, gırtlağını sıkabilir hocam. <laughs>
Gırtlağımı sıkabilir. Bir bakardım ne oluyor ilk kullananlar.
Ya bizim insan olarak e, ilk düşündüğümüz şey robotlar gırtlağımızı sıkar mı? <laughs> Ben nedense bu kaygıyı herkeste görüyorum. Anneme, anneme gösterdim.
Yani bir de şöyle düşün.
Annem bile aynı şeyi söyledi yani.
Hayır, uyuyorsun mesela ya da hastalandın, ateşin çıktı.
Gırtlağımızı sıkabilir.
Aslında robot iyi niyetle yaklaşıyor.
Gelip bademciklerine bakacağım derken.
Ateşini ölçecek mesela. Gözünü, gözünü bir açıyorsun.
<laughs>
<laughs> Tepeden sana bakıyor.
Dur bakayım boğazların şişmiş mi diye.
Elinde suyu şey bezi sirkeli suya batırmış, alnına koyacak.
Hocam tehlikeli geliyor kulağa ya. Yani ben şuna bakıyorum bak. E, ben mesela denemek, deneme şansım olsa ilk şunu denerdim. Ben bunu teke tekte alır mıyım abi? <laughs> Yani zor bir durum oldu, tamam mı? Şöyle bacaklardan girip yere devirdiğim zaman.
Elense.
Fişi, fişini çekebilmen lazım.
Heh, heh, ya da pilinin bataryasını nasıl çıkaracağım? Fiş çekmek de olmaz hocam. Bunun bataryasını sökmemiz lazım yani. Bir kafası kendine gelsin. Ona bir bakarım hocam.
Zayıf noktasını yani su atınca mı durur işte.
Ha, ona bakarım.
Yani
Sonra gece gece mesela bunu kitlerim abi. Kitlerim yani hani sadece off, on off yapmam.
Tasmasını mı, tasma mı takacaksın?
<laughs> net, net bir şekilde yani köle tüccarı gibi bunu bu, bu, zincirlerim bir kere bileğinden.
<laughs>
Abi ben ben gece yatarken gezinme lan gezinme, evi toparla. Sabah toparla kardeşim, deli misin sen ya?
gece tuvalete kalkmış bir robot.
Ben, ben yattım mı yatacaksınız.
Hayır. Hayır abi, ben yattım mı şarjını takacaksın kıçına, oturacaksın oturduğun yerde. Hem zincirlerim hem kapıyı kilitlerim hocam. Ne olur ne olmaz. Ne olur ne olmaz. Ee, onun dışında başka neyine bakarım? Ben mesela şeyi anlamak isterim yani acaba ne kadarını anlıyor söylediklerimizin. Ya şimdi basit şeyler, kahve, kahveyi ben de alırım yani. Onun dışında bana yarenlik etmesi <laughs> lazım yani. Hani bir robot evde bana ne yapacak benim yapamadığım? Ya çamaşırları katlaması mı robot? Evde robot yaşayacak be. Değmez yani.
Yani sarılsan soğuk bir şey.
Soğuk ve sıkabilir, fazla sıkabilir.
Yani.
Hocam bu kötü yerlere gidiyor. <laughs> Adam, adamlar robot onun
<laughs>
Sizin beklenti farklı bir yöne gitmeye başladı.
için yapmadı. Evet, e, o yüzden deneme sürümü yok hocam. Aldı mı kalıyor elinde artık. Aldı mı kalıyor, e, artık günahıyla sevabıyla devam ediyor ilişkiniz. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la
Hocam şempanzelerin de fikir değiştirdiği ortaya çıkmış. Böyle bir şey varmış, ortaya çıkmamış daha önceden.
Şaşırmadım.
Yani şempanzeler fikir değiştirmezler diye.
Hiç, hiç şaşırmadım.
Hocam enteresan.
Ben de şaşırmadım.
Yani şöyle bir deney yapmıştı hocam. Bu Utrecht Üniversitesi'nde bilim insanları şempanzelerin önüne e, ödül saklı kutular koymuşlar. İçinde ödüller olan kutular koymuşlar. Ve o kutuların içinde ne olduğuna dair onlara ipuçları vermişler hocam. Bazı ipuçları zayıfmış, bazı ipuçları daha sağlammış maymunlar, şempanzeler için. Önce mesela zayıf olan ipucunu gördüğünde aha bu kutuda var diye ısrar eden şempanze sonra daha güçlü bir kanıt gördüğü zaman Aha yok yok ben değiştirdim bence bu kutu deyip ee, yani daha sağlam bir kanıt olduğunda gördüğünde fikrini değiştirebildikleri ortaya çıkmış şempanzelerin.
Mantık.
Tam bizde olan bir yetenek onlarda da var.
Bizde pek çok insanda yok ha bu.
Yok, doğru, o da doğru.
<laughs> Yani önüne koyuyorsun kanıtları be kardeşim. Anla oğlum anla. Hala düz dünyacılar var hocam. Hala düz dünya var diyor adam. Hala düz dünya var diyor ya.
Abi bir tane dağ var, o dağın ötesini biz bilmiyoruz.
Hasta mıdır nedir ya? Düz dünyacılar var hocam.
Ya o düz dünyayla kalsa iyi, o çünkü bir sürü şeye bağlıyor ya.
Ve biz bunlara saygı duyuyoruz.
Aşılara bağlıyor.
Saygı duymak zorundayız insan oldukları için. Üzücü bir şey bence. Şempanze olsalar saygı duymazdık mesela. <laughs> Yani şempanzelerin böyle bir özelliği varmış.
Ya işte evrim, evrimle alakalı bir şey herhalde bu.
Evet hocam, şempanzeler de giderek e, yani yerlerinde duramıyorlar. İlerliyorlar anladığım kadarıyla. Yani karar değiştirmeye evrimleşmiş olabilirler mesela.
Yani bizden çok uzak olduklarını düşünmüyorum. Ya da bu burada kaldılar ama zaten yeterince şeye sahipler.
Çok az kaldı.
Yani bir insan gibi hareket etmesini beklemeyelim ama
Me-
Evet.
onlar da kendilerine göre bir kapasite var.
Mesela bu testlere tabi tutulan şempanzelerin çocukları ondan sonra onlar sayesinde D N A'dan dolayı daha akıllı, zeki oluyorlar mı?
Tabii. Kesinlikle. Hızlanıyorlar bence. Evrim, evrim böyle bir şey. Biz de hocam farkında olmadan bence evrimleşiyoruz. Neye evrimleşiyoruz dersen işte robota, makineye.
İnsanlar bile yani aynı seviyede evrimleştiğini düşünmüyorum ben. Yani işte bahsediyorsun ya, yani aramızda bir sürü farklı seviyede evrimleşmiş insan görüyorum ben.
Evet. Evet. Zaman içinde olgunlaşıyoruz biz de ve tür olarak da baktığın zaman yapay zekaya doğru gidiyoruz hocam. Yapay zeka aslında bizim bir sonraki türümüz gibi bir şey. Robotlar, mobotlar, şimdi demin konuştuğumuz şeyler. Belki de insan da makineye evrilecek. Nasıl olacak bu? Önce gözün görmüyor diye robot bir göz takacaksın. Sonra burnun duymuyor diye robot bir alıcı takacaksın. Sonra kolumu değiştireyim. Sonra aa yürüyemiyorum, bacaklar, kalp derken insandan geriye sana ne kalacak hocam?
Evet, Android.
Belki bir beyin, belki ona da gerek yok.
Cyborg.
Belki bir S S D disk olacak. O zaman biz o insan olacak mıyız acaba, yoksa artık olmayacak mıyız onu bilmiyorum hocam. Felsefi bir yere gitti mevzu.
Ah, ara belleği mi temizleyeceğiz bundan sonra?
Vay be. Bilmiyorum ne olacağız bundan sonra. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Özsoy'la
Fenomen Türk'te salı akşamının şarjının yarısına geldik bile, sohbet ediyorduk beraber Atalar Hocam, Bilgehan Başkan ve ben. Bir saat daha bunu yapacağız. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Fenomen Türk'te salı akşamının şarjı devam ediyor Bilgehan Başkan.
Merhaba.
Ne diyordun demin, bir şey söylüyordun.
Ee, diyordum ki e, gün içinde yaptıklarımızın sadece yüzde onuna yakın bir kısmını bilinçli olarak yapıyoruz. Gerisi bilinçaltı, e, atalarımızdan bize yüklenen D N A'lar.
Şimdi bir kısmına katılıyorum, bir kısmına katılmıyorum. Bilinç, yani bilinçli yapmadığımız bir yüzde doksan hayatımız olabilir bence, bilinçsiz. Yani e, algoritmik bilgisayar oyunlarındaki programlanmış bir hayatımız olduğunu düşünüyorum ben.
Evet.
Sen sen değilsin.
Programlanmışız işte yani hani atalarımızın programını devam ettiriyoruz.
Evet. Yani atalarımız kısmını bilemedim sadece.
Hiç kendinize şey yabancılaştığınız oluyor mu? Yani Daha önceki senle kendini değerlendirdiğinde ya ben böyle biri değildim. Nasıl?
Yaptığın herhangi bir şey üzerine mi yoksa geçmiş yıllar gibi mi hocam?
Yani genel, yani bugünkü haline atıyorum on sene önceki bir haline. Ya ben başka biriydim, şimdi başka biri o.
O kesin bende var. Bende var. Ben de ben çok değiştiğimi düşünüyorum.
Bende de var.
Yıllar içinde farklı farklı kimlikler oynadığımı düşünüyorum. Oluyor. Sen ne düşünüyor musun bunu?
Kesin.
Değil mi?
Tabii tabii.
Bu geçişi hatırlıyor musun hocam? Geçiş yaptığın bir gün mü var yoksa zaman evrim mi buraya getirdi?
Zamanla oluyor.
Zaten öyle galiba ya. Ben şu olacağım dediğin zaman öyle olmuyor galiba. Hayat seni bir şekilde kendi ee, doğrultusunda döndüre döndüre.
Çoğu da aslında sanki kendi tercihlerinden de olmuyormuş gibi.
Evet.
Yani belki o senin dediğine denk düşüyor.
İşte başkan o senin dediğine şunu demek istedim. Sadece atalarımızdan değil de o çevresel faktörler bizim de yaşadıklarımızdan ya da bize yaşatılanlardan da harmanlanır. Ya sadece D N A değil, biraz da şey de var yani.
Hayatına giren şeylerle çok alakalı.
Evet.
Yani iş de olur,
Ve
Evet.
sevgili de olur, arkadaş da olur.
Evet.
onlar yüzde ona giriyor gibi işte aslında.
Aslında girdiğin çevresi.
O yüzde onu kontrol, kontrol etmek bizim elimizde ya bir de.
Ama yüzde ondan daha fazlası. Daha fazlası.
Yok, bence yüzde on evet bizim bilinçli.
Evet.
Bilinçli de işte yani yarım bilinçli diyelim ona. Geri kalanı da gerçekten hayatın bize getirdiğine bizim e, karşılık vermemiz gibi bir şey aslında. Yani tam olarak kendi irademize değil de çevresel koşulların, işte ne bileyim dediğin gibi atalardan gelen kodların ya da işte bize emredilenin ya da bize vaat edilen şeylere yön, yönelimimizin bir parçası hayatımız.
Evet.
Ya hiçbir anlamı kalmıyor böyle düşününce. Böyle bak, bu buraya vararsak varırsak bir sessizlik olacak. Yani varoluş, bak varoluşçuluk bu işte, biliyor musun?
Tamam. Ben bir şey daha ekleyeyim.
Bu salı, salı gününde bir şey oluyor.
Ekle.
Hep biz bu konulara giriyoruz.
Bak bir hayır hocam, hayır, bu konuya girdiğin zaman da geleceğimiz yer burası. Çünkü manasızlaşıyor o zaman hayatımız.
Kendi kendi hayatından memnun olan, yaptığı şeylerden mutlu olan insanlar ölümden korkmazmış.
Evet.
Ölümden korkmuyorum mesela ben. Öyle bir korkum yok.
Ölümden korkanların birçoğunun ölümden korkmasının sebebi aslında ahiret inancından da olabilir belki de.
Bir de hiçbir şey yapamamadı,
Doğru.
Ha, tamamlanamamak değil mi?
yapamadığındanmış.
Bir yere varamamak yani.
Aynen.
Aslında dünya böyle hocam, bir bayrak yarışı yani. Biz alıyoruz bayrağı bize verilen bir noktadan. Herkes aynı yerde verilmiyor bu. Bize aileden, mahalleden, atalardan, kodlardan, genetikten, coğrafyadan, doğduğumuz yerden bir bayrak veriliyor elimize. Biz o bayrakla koşuyoruz. Bazıları o bayrağı daha ileride bir noktada bırakıyor. Ama her türlü bırakıyor yani, hayatın bir sonu var.
Evet.
Ee, bütün olay yani daha doğrusu öyle bir olay da yok aslında evrensel e, dünya evrende ama biz kendi kafamızda bütün olayı, bir kaos var ama bizim olayımız kodlanma, kodladığımız şey o bayrağı bir ileriye, daha ileriye koymak.
Kaos var aslında evren. Evet. Biraz fazla ciddiyet taşıyor insan bence.
Gereksiz hocam. Bir de sen şimdi aldın bayrağını en uca koydun.
Evet.
E senin çocuğun hayırsızın teki oldu hocam. Hokkabazın teki oldu, aldı bayrağı yere düşürdü. Yazık değil mi senin hayatına, geçen hayatına yazık değil mi hocam?
Ya işte o belki insanda yaşama şeyi mi yaratıyor? Hani yaşama bağlılık mı yaratan bir şey?
Evet ama bir Evet ama bir bayrak yarışı olduğu zaman da tamamen iradesiz, tamamen kurulmuş bir şekilde akıp geçen boş bir zaman oluyor hocam bir yandan da.
Onunla alakalı.
Ya felsefemizde <laughs> şarkılarımız, türkülerimize şarj devam ediyor.
Şarzzz.
Hocam bu içinde bulunduğumuz havaların güzelliğine biz pastırma yazı diyoruz galiba artık. Sanki o bu galiba.
Başladı mı pastırma yazı?
He, bundan sonra bir tane daha var mı böyle?
Yani genelde Kasım ayında oluyor, doğru.
Kış gelmiyor muydu Kasım ayında?
Bence bu. Bence buydu yani.
Pastırma yazı gelir bir Kasım'da. O şu bu olabilir, doğru.
Ha.
Pastırma yazı bence bu. Bundan e, bizim haberimiz yokken sivrisineklerin haberi var hocam. Hocam geçenlerde Suadiye'de çekimde o taraflarda ne var orada bilmiyorum, bataklık mı kurutmuşlar, ne yapmışlar arkadaş? Nasıl bir sivrisinek? Nasıl bir sivrisinek hocam? Her yerde, dışarıdaydık bir de çekimde. Her yerimizden soktular.
Parklara yakın mıydınız acaba? Sahile yakın mıydı?
Yo, sahile yakındık ama parklara.
Ha, sahilden.
Hocam her yerden sivrisinek saldırısı. Geçenlerde yine evde, benim evde.
Pastırma yazını bekliyor onlar.
Ee, herhalde. Hocam bir kısmı uyudu diye biliyoruz. Geçenler haber yapmadık mı? Biz sivrisinekler uykuya daldı, kış uykusuna girdiler. Demek ki demek ki dinlememişler hocam.
Seninkiler girmemişti, onu söylemiştin.
Ben kombiyi erken kökledim. Benimkinin haberi yok. Dışarıda çıkmadığı için gündüzleri. <laughs> Yani yaz mı kış mı haberi yok. Benimkisi yaz sıcağında.
Seninki tosuncuk olmuştur ya.
Hocam geçenlerde vefat etti. <laughs>
Bu arada, bu arada ben de öldürdüm. Hatta o konuştuğumuz akşam bir tanesi kocamandı ya.
ee, bak kendisini ben öldürmedim.
Kim öldürdü?
Ee,
Ya bu ağaç böcekleri sizin oralarda var mı?
hocam
Ee, şey...
Daha
hocam dur, konuyu dağıtmayalım, dur.
<laughs> Anladım ne anlatacağını abi galiba.
Dur bir dakika, konuyu dağıtmayın.
Tamam.
Sivrisineğimizle ilgili geçenlerde benim evdeki sivrisineğim vefat etti. Ee, kendisini ben öldürmedim. Yani bu şey şöyle oldu hocam, gelişme şöyle oldu.
eceliyle mi?
Saat beşe kadar bu beni soktu, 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 uyandırdı, uyandırdı. Saat beşte hocam. O yılların sivrisineği, çünkü aramızda artık bağ oluşmuş iyi kötü. Yani aylardır beni sokan bir sinek yani, o kadar kayıtsız kalamam. Gittim aldım hocam spreyi, sinek öldürücüyü. Odaya tamamen sıktım ve ben de yattım orada. Beraber ölüme gittik. <laughs> Aslında teknik olarak yani böyle bir vedayı uygun gördüm. E, fakat ben bir noktada e, yorganın altına girmişim. Kendisi havada e, hayatını kaybetmiş. Yani buna ben öldürdüm diyemem bak. Ben yani ben ölüsünü bulmadım.
E, ölüsünü buldun mu?
Bir yere saklanmış mı? Belki o da yorganın altına girdi ve hala yaşıyor, onu da bilmiyorum. E, ama öldüyse de bence bu e, onurlu bir ölüm oldu kendisi için. Yani yoksa şap diye böyle bacağımın üzerine vurup her yere dağıtıp iğrenç bir şekilde öldürmek istemezdim. Ayların sivrisineği, yaşanmışlıklar var hocam aramızda. Ama zannedersem kendisi vefat etti. Allah'tan rahmet diliyorum. Bütün sinek e, camiasına, sivrisinek camiasına da başsağlığı diliyorum. Artık uyuyun.
Lokma.
Artık kış geldi, yatın uyuyun.
Lokma dağıtalım. İsmi var mıydı?
Ee, ismi Ekrem hocam. <laughs> Ekrem Sinek vefat etti. Ee, başımız sağ olsun, şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Ülkemizden enteresan bir haberimiz var. Giresun ilimiz hocam. Giresun'u biliyoruz. Giresun'u fındığıyla tanıyoruz. Başka? Çayı var.
Ee,
Giresun çay...
Çay, çay var mı bilmiyorum.
çay var.
Çay yok mu? Çay da var Giresun'da.
Tirebolu çayı var.
Ee, Giresun'un e, ismini Yiğit Giresun olarak değiştirmek için bir imza kampanyası başlatılmış.
Niye?
Yiğit Giresun.
Yiğit Giresun. Niye Giresun?
Yapabiliyor muyuz hocam böyle? Mesela biz İstanbul'da da mesela e, mükemmel İstanbul.
<laughs>
Mesela şahane Antakya mesela Hatay koyabilir miyiz mesela? Olabiliyor mu? İsteyen istediğini yapabiliyor mu?
Yani neye şey Yiğit?
Ben Giresun karşılama oynamıştım.
Ya hocam.
Tüfekle falan oynuyorduk onu.
Çok güzeldir bu arada ha.
Hayır
Aynen.
Giresun karşılama.
şimdi şöyle. Şimdi e, şimdi ülkemizin biliyorsun bir e, Kurtuluş Savaşı olduğu için mutlaka her yerin bir yiğitliği, bir kahramanlığı, bir şanlılığı var.
Aynen.
O, o kesin, o tartışılmaz.
Zamanda koyulmuş zaten koyulan.
Kesinlikle.
Evet ama Yiğit Giresun yani zaten zor yani Yiğit Giresun mesela Yiğit.
Söylemesi zor.
Evet Yiğit gibi. O ne olur biliyor musun?
Çok güzel yer, gittim bu arada Giresun'a.
Yiğit Giresun'a falan dönür yani Yiğit Giresun ya da Yiğitesun falan olmaya başlar zaman içinden. Yani Yiğitesun'a gidelim falan olur yani. Olmaz. Yiğit.
Eynesil var orada.
Ne var?
Eynesil.
Ey nesil.
O ne?
Ee, ilçe.
Bir ilçe.
Orada güzel bir balıkçı vardı abi.
Ee, nedir bir dakika nasıl mesela Eynesil?
Çok iyiydi ya.
Eynesil.
Ama mesela bunun direkt aklına gelmesinin bir sebebi olmalı. İyi, çok güzel bir yer mi yani neden?
Pidesi vardı sanki bir de Eynesil'in. Bir şeysi vardı.
Ya ismi enteresan gelmişti, o yüzden söyledim.
Anladım.
Git, gittim bir de gitmiş gittim.
Ee, Giresun'a gittin sen o zaman. Giresun'dan ne kaldı hocam? Kaç yaşında gittin Giresun'a?
Ya şöyle, kardeşimin eşi Giresunlu.
Evet. Ha o kadar.
O vasıtayla gittim. Ee, çok da güzeldi.
Yakın zamanlarda, yakın zamanlarda mı gittin?
Çok yakın değil. Bayağı oldu.
on sene, on beş sene. Daha eski diyorsun.
Daha eski. yirmi, yirmi küsur.
Daha eski. Ne hatırlıyorsun hocam Giresun'a dair?
Çok yeşildi.
Çok yeşildi.
Evet. Keyifli bir yerde.
Yeşil midir hala? Muhtemelen yeşildir hala.
Yeşil. Yeşil.
Yani Trabzon'da, Giresun'da, e, o taraflarda.
Giresun daha yeşil.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Karadeniz'in şöyle bir güzelliği var. Ne kadar müteahhitler ağaçları kesseler de bir şekilde engel olamıyorlar hocam. Bir şekilde yeşil olmaya devam ediyor yani oralar.
Evet. Gerçekten öyle.
E, hala Allah'a şükür oralarda güzel yeşilliğimiz, güzel e, nehirler vardır hocam orada. Nehir diyorum şeyler, e, dereler vardır, şelaleler
Dereler.
Akarsu.
vardır. Şahanedir hocam Giresun ya. İnşallah hala öyledir. E, benim en büyük eksiğim.
Bilgehan bizi davet ederse gideceğiz işte Trabzon'a.
Evet hocam benim en büyük eksiğim Doğu Karadeniz'e gidemedik.
Gideceğiz gideceğiz.
Gidemedim, hiç gidemedim.
Gideceğiz.
İnşallah gideriz Bilgehan Başkan'ın çiftliğine.
Gideceğiz.
Orada bize güzel bir çay. Önce değil mi hocam, ne çay içilir be?
Tabii.
Vallahi ne çay içilir. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la
Slovakya'da yayalara hız sınırı getirilmiş hocam. <laughs> Slovakya demek ki böyle bir problem var.
Ee, yarım kilometre hızla yürüyeceksiniz.
Çok hızlı yürüyorlar.
Hocam şöyle diyor. Gerçek bir haber bu. Kaldırımlarda altı kilometrenin üzerinde yürümek yasaklanmış. Lan altı kilometre.
Altı çok hızlı değil mi ya?
altı çok hızlı ya. Koşuyorlar demek ki hocam. Koşsalar da altı kilometre bana hızlı geldi yani. Bilgehan Başkan kaç yapıyorsun sen? <laughs>
üç dört herhalde.
Sen üç dört mü yaparsın max?
Yaparım.
Hocam sen kaç yaparsın max?
Bilmem. Ben
Ben hiç...
Ma- Maksim'i ölçmedim hiç.
Ben de ölçmedim ya. Bunu ölçen var mı abi kaç yapıyorum acaba diye. Yani bir insan kendini hiç ölçmüş müdür? Ben motor muyum abi kaç yapıyorum? Demek ki Slovakya'da böyle bir şey var.
koşarken bakıyorsun gerçi o, ama orada başka bir ölçüm şeyi var.
Ya kaldırımlarda koşu yapılmasın diye mi acaba?
Yani kaldırımlarda koşu yapma yasağı daha mantıklı bence.
Ha.
Kaldırımlarda altı kilometre hız cezası yayalara gibi.
Değil.
Vallahi çok enteresan geldi bana.
Yeni bir konuğumuz mu geldi?
Ya ben...
Evet, bugün yeni bir arkadaşımız başladı işe.
Geçerken bir konuğumuz geldi. Hemen kendisini mikrofon alacağım. Bir soru soracağım. Hemen çok önemli bir soru. Gel. İsmi neydi?
Begüm.
Begüm geldi yanımıza. Begüm, e, Slovakya'da bir haberimiz var. Kaldırımlarda e, yayalara hız sınırı getirilmiş altı kilometre maksimum. Kaç yapıyorsun sen? <laughs> Maksimum kaç kilometre hızla yürüyebileceğini düşünüyorsun?
Yok. Ben hızlı yürüyeyim.
Hızlı yürüyebilirsin.
Güveniyorum kendime hız konusunda.
Evet, böyle bir hız cezası getirmiş. Hocam belki de insanlar koşuyor olabilirler kaldırımda. Bence Bilgehan Başkan'ın söylediği doğru.
Koşmamaları için belki getirdiler o.
Ko- ama yani koşuyorsan da mesela üç ile koşmakla altı ile koşmak arasında büyük bir fark mı var acaba? Demek ki varmış.
E tabi birini devirdiğin zaman sakatlayabilirsin altı kilometreyle.
Bence bizim kaldırımlarda da şöyle bir ceza olmalı. Motosikletlere hız cezası.
<laughs> Kaldırımlarda.
<laughs> Ya zaten gidiyorlar kaldırımda. Onda o sor- sorunumuz yok. En azından on beşte mi yani otuzla mı mesela hani daha makul. Yani kaldırımda
Evet.
on olabilir, on.
otuzla gitmek onla.
otuz çok fazla.
Hocam şu ana göre iyi bence. altmışta gidiyorlar. <laughs> Yani bence düşseler iyi olur. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la
Fenomen Türk'te Murat Özsoy'la şarjdayız. Atalar Hocam, Bilgehan Başkan da burada ve Begüm geldi. Aramıza yeni katıldı Begüm. Hoş geldin, artık bizimle birliktesin galiba.
Hoş buldum, evet.
Tamam, artık senin yayına konuk alacağız zaman zaman, kaçamazsın. Kaçınılmaz bir şekilde konuğumuzsun diye düşünüyorum.
Kabul ediyorum.
Ne yapıyorsun Begüm? Ne yapıyorsun radyomuzda?
Boombox'ın müzik direktörlüğünü yapmaya başladım.
Boombox'ın müzik, yani sen çalıyorsun şarkıları artık.
Evet.
İstek parça istersek senden çalabiliyoruz diye düşünüyorum.
Olabilir belki. Bir düşüneyim.
Vallahi hocam yetkili yerde tanıdığımız olması çok önemli bir şey.
Tabii.
Bak ben şu programda bile kendi istediğim şarkıyı çalamıyorum yani. Biz Sefo'dan başka bir şey çalmıyoruz. <laughs> Arada sırada rica ediyorum. Bilgehan Başkan sağ olsun gidiyor içeride işimizi görüyor ücretin mukabilinde. üç beş sıkıştırıyorum Bilgehan Başkan'a. O da gidiyor başka, o da başkalarına sıkıştırıyor çünkü burada böyle bir...
Başka olmaz. E, mecbur.
<laughs> Hocam böyle bir şey söylüyoruz ama radyoda yanlış yanlış anlaşılmaz diye düşünüyorum.
Ya öyle bir şey yok tabii canım.
<laughs> ee, varmış gibi. Biz de böyle Begüm'cüm. Biz de böyle. Bizim işlerimiz bu şekilde.
Murat zorluyor şartları tabii.
Evet, şartları zorluyoruz. Sen rap müzik mi dinliyorsun ki?
Genelde evet. Biraz geniş.
Vallahi sen de hiç, hiç rap müzik dinleyicisi tipi yok sende. Sen profesyonel... E, ha, evet yani profesyonel bakıyorsun.
Her müziği dinliyorum desem şaşırtabilirim seni.
Evet. E, kimler var mesela bu ara rap müziklere başta olan Türkçe rapte?
Yani tabii ki herkes Level C beş diyecek.
Label C beş. Ama yani dememiz gerekiyor çünkü sayılar onu gösteriyor yani.
Evet.
Hani, hani sana göre bana göre desek başka bir yere gideriz.
Sen, sen say ilk üçünü mesela.
Blok üç, Poizi, Level C beş.
Blok üç. Evet. Label C beş yine girdi listeye. Blok üçün ben birkaç tane şarkısına denk geldim. Blok üç kötü bir isim ya. İsim olarak yani Blok üç ne oğlum? Hakan mı onun adı? Gerçek adı.
Evet.
Mesela Hakan.
Hako diyorlar.
Ha, Hako, Hako mesela.
<laughs>
Hako daha çok yakışıyor. Neden acaba Blok üç? Bir hikayesi vardır hocam onun.
Kesin vardır.
Muhtemelen. Ee, sen belki biliyorsundur.
Yakında öğreniriz.
Çok yakında.
Ee, sen takip ediyorsun da aynı zamanda bu isimleri de o zaman.
Yakında burada.
Sen e, sizin radyonuzda var mı mesela rapçi magazini var mı? Böyle program yapsak mı hocam?
Başlayacak onlar.
Rap magazini bak. Bence yürür mesela.
Şimdi spoiler vermek istemiyorum.
Ha var da biz mi söyledik fikrini? Çok özür dilerim ya. Pardon, fikrimizi fikrimizi ortaya attık. Ee, ben mesela şey severdim. Ezel severdim. Ezel e, üretiyor son zamanlar ama niyeyse bana böyle şey, şey olmadı ya. Son şarkılarını ben...
Akmıyor değil mi eskisi gibi?
Evet bir şey var ya Ezel'de.
Ezhel'de bir şey var.
Ya bu, bu buradan ayrılınca birazcık farklılaştı kafası da, bizden
Beslenme
Galiba.
uzaklaştı.
şekli yani bur- burada bir şeylerden besleniyordu. O akış vardı belki, gittiği yerde o kadar.
Aynen. Gittiği yerde huzuru buldu abi
Evet hocam.
Ha.
buradaki kaos.
Evet.
Bilemezsin, bilemezsin huzurun buldun. Mesela Almanya'da taharet musluğu yok. Mesela belki dünyanın en mutsuz günlerini yaşıyor adam.
<laughs> Ya bir,
Ama yapıyorlar ya orada.
Hocam bilemezsin.
Ustalar var.
Ya Ezhel'in şu an neler yaşadığını biz bilemeyiz.
direkt orada tuvalete monte değil, dışarıdan hortumla oluyor artık.
<laughs> Ya neler çekiyor bu adam siz biliyor musunuz?
Var var. Şeyler var biliyorum ben yani. Denemişliğim var yurt dışında da.
Tamam. <laughs>
Gerçekten bunları da mı konuşuyorsunuz? <laughs>
e, peki Begüm Benfero'ya ne oldu ya?
Hiç bilmiyorum. Bir şeyler oldu ama nerede kaçırdık onu?
Neden öyle oldu ya? Ya Benfero, Benfero'nun şarkılarını ben sonradan keşfettim. Sonradan sevmeye başladım. Tam ben sevmeye başladım, adam bıraktı ya müziği. Ya müziği bırakmadı, bir çabası var ama e, eski şey günlerinden uzak yani.
Çok hızlı çıktı.
Bir anda.
Biraz da ani bir çıkış.
Hocam galiba o yapabileceğin bir şey değil yani sanatçı olarak. Hızlı çıktığın zaman bir şekilde bir şekilde de hızlı iniyorsun. Seni kontrol edemediğin bir şey çünkü.
Çok beklenti oluyor ya, bir de o beklenti baskısı zor bir şey.
Evet. Evet. Mesela şu anda hep mesela Lvbel C beş ile ilgili sallarız ya, yeni şarkı çıkardı yine sallarız. Bir şarkı daha çıkardı gene sallarız. Ne kadar zor bir şey biliyor musun hocam? Aynı e, reytingi alacak şarkıyı tekrar tekrar yeni yeni şarkılarda yapmak zor bir şey bence.
Bir şey diyeceğim, bir gün sallamasak bu arada depresyona girebilir.
Evet. E, o zaman Bilgehan Başkan Sefo diyelim mi?
<laughs> Diyelim.
Sefo gelsin, şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Şarzzz.